Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi account 1, account 2, yani 1 ve 2'yi sildik accountları. Şimdi web arayüzüne gireceğiz. Burada listeledim görüntüyü. Web arayüzüne gireceğiz arkadaşlar. Bu benim kendi DVR'ım. Şimdi normalde şifreli girişti. Admin yazıyorum, login diyorum. Şu an tabii gördüğünüz gibi giriş yaptı. Şimdi niye görüntüye gelmiyor diyorsunuz? Görüntülerde bu şu an ne? Win 8 var. Win 8'in sistem Windows'un şeyinden dolayı görüntüye gelmiyor. Söyleyeyim. Her neyse, gördüğünüz gibi accountlar silindi. Yani telnet şifre vermeyen firmalara şunları söylemek lazım. Siz bunlar aklı sıra şey yapıyorlar. Hem telnet şifresini vermiyorlar hem de yok firma şeyler size yok bu nedir ismi şeyini verin, firmanın hepsini verin tarzı öyle saçma saçma konuşanlar da var. Firmalar da var. Şimdi şöyle bir şey var. Ekran zaten Linux'u bilen arkadaşlar bu Linux tabanlı olduğunu da bilir arkadaşlar. Şimdi şöyle içlerini, klasörlerin içine girelim. Cd bin diyelim. Listeleyelim. Chmod kodlar mesela kill, kill öldür, mkdir, mkdir, pwd, test, time, sh, rm. Bunlar komutlar arkadaşlar. Mesela rm ile rm komutu, sil komutunu. Sonra netstat komutu arkadaşlar. Mesela netstat komutu yapıyoruz. Ne görüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi? Telnet 49 94 7 5019. Gördüğünüz gibi birçok özelliği görebilirsiniz arkadaşlar buradan. Ve şöyle de bir şey var. Şimdi şifreyi bize vermiyorlar. Son kullanıcı olarak, üçüncü kullanıcı olarak söylüyorum ben bunu. Şifreyi bize vermiyorlar. Bir de artist artist konuşuyorlar. Herhangi bir hacker aldığında da çoğu yurt dışında hacker bu şifreyi ezbere biliyor. Kimse kusura bakmasın. Kırıyorlar da. Ne oluyor? Diyelim kaç tane DVR kullanıcısı var? Aynı adam diye şöyle bir şey var. Serilerin mesela diyelim örnek veriyorum. TCX serisi. TCX serisinin örnek veriyorum. TCX serisinin bir serinin şeyini nedir ismi? Şifresini aynı koyuyorlar. Ne oluyor? Türkiye'de diyelim o TCX serisini 1000 kişi kullanıyor. 10.000 kişi kullanıyorsa 10.000 kişi 10.000 tane bir nevi botnet oluyor adamın. Sonra Bunların yazılımı ve şifre aynı oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ondan dolayı şifre zaten burada şöyle bir şey var aslında. Devletimizin de, devlet ailemizin de bunlarla ilgili bir önlem alması lazım. En azından çünkü siber güvenlik, siber güvenlik diyor şu an devlet, hükümet. Siber güvenlik diyorsan, genel bununla ilgili genelge ve benzeri önlemler alıyorsan sadece kendi güvenliğini almayacaksın. İşte bu devletimizin halkı da düşünmesi lazım. Sonuçta sadece devlet kurumları şey değil. Örnek, ben firmadan şey alacağım. Adam bana internet şifresini vermiyor. Örnek veriyorum. Bununla ilgili herhangi bir kuruma şikayet edebilir miyim? Şu an bir şayet bilmiyorum. Herhangi bir devlet kurumu niye internet şifresini vermiyor, siber güvenliği vermek zorundasın diye bir şey yapar mı bilmiyorum. Büyük ihtimal yapmaz. Örnek, şimdi bu şifrelerle ilgili mesela program yazıyorlar. Bir de şu yönden bakmak lazım arkadaşlar. Şimdi bunu üreticiler Çin. Yani Çin tarafından bir siber saldırı yesek, yani siber tehdit unsuru olarak bir siber saldırı biliyorsunuz Çin'in siber savunma ekibi var. Herhangi bir Türkiye'ye bir siber saldırı yapılsa direktman bütün DVR'ları paket edebilirler. Çünkü şifre elinde. Default şifre diyor. Sonra mesela bunun şifresini nereden de bulabiliriz diye söylerseniz hemen onu da göstereyim. Şu DVR Account diye bir program var arkadaşlar. Piyasada bulabilirsiniz. Şöyle bir şey. Örnek. Hemen bunu decompile açıyorum. Ben açtım tabii ki. Zaten bir tane metodu var. Command click metodu arkadaşlar. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ne yapıyor? Login admin password XC3511. Yani giriş şifresi XC3511 arkadaşlar. Ls cdmnt bla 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 bla, en sonunda rm account bir tane şey siliyor. Sonra da mesaj basıyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şifre ne kadar kolay bir brute force'la uğraşan arkadaşlar zaten bakarlarsa ne kadar kolay bir kırılacak bir şifre olduğunu görebilirler. 2, 4, 5, 6 tane. Yani olay budur arkadaşlar. Güvenlik önlemini doğru düzgün alınmıyor ve kullanıcıların güvenlik firmaları, DVR güvenlik firmaları şifreleri vermeyerek üçüncü yani bizlerin, kullanıcıların güvenliğini suistimal ediyorlar. Bunu bildirmek için bu videoyu yaptım. Herkese hayırlı günler diliyorum.